Merhabalar, Zeliş'in Gezgin Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir dışı çıtır, içi yumuşacık börek tarifi yaptım ve onu vereceğim ve gerçekten çok lezzetli mi lezzetli bir tarif. Herkesin severek istediği ve beğenerek yediği bir tarif. Siz de hemen deneyin ve gerçekten nasıl bir tarif olduğunu mutlaka görün. Sosuyla birlikte muhteşem bir tarif oluyor gerçekten. Şimdiden size söyleyeyim. Ben iki tane yumurtamı sıvı yağımda güzelce pişirdim. Böyle çatalla dağıtarak parça parça hale getirdim ki iç harcımın içine koymak için. Ben yumurtalı yaptım. Siz soğanlı, sade de yapabilirsiniz. Ispanaklarımı güzelce yıkadım. Temizce ayıkladım. Doğradım ince ince böreklik şeklinde. 2 tane yumurtamı sıvı yağda birazcık tuz atarak onu pişirdim. Karabiber, pul biber, biraz da tekrar ıspanağıma tuzumu ekledim. İster lor peyniri ister kaşar da koyabilirsiniz ama ben sade yaptım. Sade yumurtalı. Bunu güzelce elimle böyle hafiften ovarak iyice yağını, yumurtasını karıştırdım ve iç harcı yaptım. Evet, çok lezzetli bir iç oluyor. Bu şekilde yaparsanız gerçekten böreğiniz çok lezzetli olacaktır. Evet, iç harcım hazır. Ben toplamda 5 tane yufka kullandım. Bir su bardağından bir parmak eksik su, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 tane de yumurtamın beyazı ve yaklaşık 3 yemek kaşığı un ekledim. Birazcık fazlaydı 3 yemek kaşığından, onu ayırdım. Daha sonra eğer eksik gelirse onu da kullanacağım. Bu böreğimin iç sosu.
Gerçekten bu sosla muhteşem bir börek oluyor. Hem de çok lezzetli oluyor. Tıpkı el açması gibi. Birazcık koyu geldiği için ben bir parmak daha su ekledim. Ya, yaklaşık yarım çay bardağına yaklaşık daha su ekledim. Biraz daha cıvıltmış oldum harcımı. Akışkan hale getirdim. Evet, sosumuz hazır. Gerçekten çok çıtır çıtır lezzetli bir sos oluyor. Denemenizi de istiyorum bu şekilde. Şimdi suyu sıçradıysa tezgahımın üstünü kuruladım. Yufkalarımı 5 tane yufka kullandım ben. Tepsime göre bir tanesini hemen alıp böyle ortadan ikiye katlayıp tekrar açıyorum. Sosumu içine dökmek için. Sosumu güzelce her yerine yedirdikten sonra tekrar ikinci katı üstüne serdim. Eğer isterseniz ikinci katına da sos yapabilirsiniz. Ben buna yapmadım. Diğerinde göstereceğim. Bir başından bir başına kadar güzelce iç harcımdan ıspanak. Ben asla kavurmuyorum. Çünkü ıspanak zaten çok çabuk pişen bir sebze olduğu için kesinlikle pişirmiyorum. Kavurmadan çiğden yapıyorum. Rulo haline getirdim. Uç kısmı da tekrar yapışsın diye bir kaşık sosumu daha döktüm ve iyice sardım. Siz farklı şekillerde yapabilirsiniz ama ben düz uzun halde yaptım. Yağlı kağıt serdiğim tepsime güzelce yerleştirdim. Elinizin önünde pratikçe hemen misafirinizin geleceği zaman yapabileceğiniz gerçekten çok basit ve lezzetli bir tarif. İster peynirli, ister patatesli, ister kaşarlı, her türlü çok lezzetli oluyor ama sosunu mutlaka bu şekilde denemenizi isterim, bir kere de olsun.
Benim de bugün misafirlerim geleceği için hemen çabukça böyle yaptım. Peynir de koyunca ve soğan doğrayınca da çok lezzetli oluyor ama ben sade yaptım. O şekilde de siz yapabilirsiniz. Evet, bütün yufkalarımı bu şekilde yaptıktan sonra hepsini bitirdim. Tepsime dizdim. Ve 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum yumurtamın içine. Bir tane yumurtamı da kırdım. Güzelce çırptım üzerine sürmek için. Çörek otunu hiç bu şekilde denediniz mi bilmiyorum ama kesinlikle dökülme olmuyor ve gerçekten çok da lezzetli oluyor. Üzerine döktüğünüz zaman çörek otları hepsi düşüyor ve ziyan oluyor. Bu şekilde hiçbir şekilde dökülmüyor böreklerin üzerinden. Bu da küçük bir püf noktası. Ben bir tarafına daha az sürmeye çalıştım. Çörek otlu tarafından bir tarafına biraz daha yoğun. Oğlum çok böyle aşırı sevmediği için bir tarafını o şekilde yaptım. Siz isterseniz hiç koymayabilirsiniz. Ben kendim çok sevdiğim için bu şekilde bir tarafını daha yoğun yaptım. Dibinde kalan çörek otlu.
Piştiği zaman kesinlikle üzerinden dökülmüyor. Gerçekten çok değişik bir tarif. Evet, şimdi 180 derece ısıttığım fırınıma atacağım ve 15-20 dakikada pişiyor zaten. Çok da lezzetli oluyor gerçekten. Nar gibi de kızarıyor. Evet, biraz ışıktan açık görünmüş ama gerçekten o şekilde değil. Böyle çıtır çıtır, yumuşacık, çok da lezzetli, sıcacık. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Hem görüntü itibariyle hem de iç harcıyla, sosuyla bir kere de olsun denemenizi isterim. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz kanalıma destek olmayı da unutmayın. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Herkese Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.